Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız, kutu açacağız ve yeni yani serimin ikinci bölümü işte kutu açıyorum serisi. Şu an Daryl'la maçtayım. Niye söyledim ki bunu ya? Tamam, ikinciyiz, güzel ikinciyiz. Gelsin kupalar. Tam 14 yaptık. Bunu bir ara 15'e 16'ya çeviririz. Adam! Kutu açıyorum. Geldi.
Ne geldi?
Kutu. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Olmuyor, tamam. Hadi inşallah bir çıkar, bas. Geldi mi? Geldi mi? Geldi mi?
Geldi. Ne gelmemiş?
Geldi.
Geldi mi?
Ha başlarım ya. Gelmiş. Sahte kürk. Nita'nın yeni aksesuarı bu.
Ne mi?
Nita'nın ayısı aldığı hasar 3 saniye yerine 35 azaltan bir kalkan elde eder. Maç başına kullanmak güçtür. Ya hayır ya, ben bir bekliyordum. En azından güzel bu. Bak bunu sevdim. Bu güzelmiş. Ben buna bir maç atmak istiyorum.
Çıktı. Abi gördün mü, çıktı.
Çıkmadı, aksesuar çıktı. Ama ben bir bekliyordum ya. Tam 2-2 oldu. Sahte kürk. Ben bakacağım. Bu aksesuara. Bekle, oyunun sesini de açalım bir güzel. Ama ben bekliyordum ya. Üf. Hemen Nita'yı seçelim. Ama yalnız bak beğendim bu özelliği. Hoşuma gitti. Ay korktum. Abi çıktı sandım ya. Ay. <laughs> Beklediğim şey aksesuardı. Lan sen de var. Sen de kaç. Bekle ben bu ultimi doldurayım. Aman lütfen. Ama yalnız özelliği merak ettim. Ya ben birden çıktım. Bir de merak ettim. Aa benim bütün aksesuarlarım dolu dedim. Motor hızlı. Hayır. Hayır ya. Tam da deniyordum ya. Neyse. Merak ettim özelliği.
Tekrar oynayacağım arkadaşlar. Brawl Stars bu kadar ayağım. Hadi lütfen bak. Ama arkadaşlar yapamadım ki ya. Tekrar oynayacağım. Ama ben bu özelliği çok merak ettim, sahte kürkü. 7 Nisan'ın yeni aksesuarı herhalde. Benim hiç haberim yok. Brawl Talk'ı birkaç gün önce izledim. Yeni aksesuardan da hiç bahsetmedi. Arkadaşlar. Şansım bu. Ne? He, ayı kalkanı. Gelsin be. Ama çok iyiymiş bu özellik. Bak beğendim. Hadi neyse hadi. Bir maçlatalım hemen şuradan. Nita'yla. Çok güzel. Bak ayım gidiyor direkt. Lan Barley miymiş? Küçük Barley. Yüce adam. Gel. Yürek mi yedin lan sen? Hemen şu maçtan birinci oluyoruz. Tam neyse arkadaşlar, benden de bu kadarlık olsun. Çok merak ettim karakter çıkacağını. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.